Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kas yapma oyununda video çekiyoruz. Ben bayağı bir kas yaptım video çekmeden.
Miraç ben de geleyim mi?
Gel gel. Hatta şunu bile yenebiliyorum ben.
Evet arkadaşlar, ben de buradayım.
Ablam benden daha güçlü, hiç oynamadığı için.
Ben hiç oynamadım. Böyle 5 kere falan girdim.
Böyle bu 625 veriyor kupa olanı.
Anne beni çekme, tamam mı?
Ben de Buradaki 81.
Tabletimi çek.
81 burada. Şunda tüm hepsini istediğimi açabiliyorum.
Bakayım Egemen. Aa, Egemen Gamer. Anne bak, bak bu işte şey ya.
Şunu da istediğimi alabiliyorum. Şimdi bunu da alabiliyorum.
Bu işte benim Ömer abim. Miraç'a girelim.
Bunu da alabiliyorum. Bak bu çok kolay. Ben bunu alabiliyorum. Yani hiç istemiyorum. Hatta İkinci yere geçemiyorsan diyorsunuz, geçebiliyorum.
Arkadaşlar benim gücüm çok güçlü.
Bak. Geçebiliyorum ama hiçbirisini
Miraç nerede bakalım?
Abla ben ikinci dünyaya geçtim. Sen beni göremezsin. Ben bunu sizin için bunu yenmeye çalışacağım bugün. Bunu yenemiyorum bakın. Aa, çok zor ama biraz zorluyorum onu. Biraz zorluyorum onu. Mesela yansın. Bir de şunda yenme var. Bunda benden de işte yapıyor. Oyun kendisi yapıyor otomatik. Yenecek gibi diyorum. Duruyor. Vallahi yenecek gibi diyor. Arkadaşlar yenecek gibi duruyor. Hadi. Hadi. Hadi yeneceğim. Hadi. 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 Çok az kaldı. Biraz sonra yeneceğim. Bayağı uzun sürüyor.
Arkadaşlar benim de ben bu burada.
Vallahi yendim. Vallahi yendim.
Hatta biz burada saklambaç oynamıştık Egemen'le vardı.
O zaman ben daha güçlüydüm Egemen'den. İlpan abim de benim kadar güçlü. O da buraya kadar gelebiliyor ama ben hepinizden daha güçlüyüm abla.
Benden daha güçlüsün sen. Bu arada arkadaşlar benimkini çek. Anne bak benimkini çek. Bak buradan girdim Miraç.
Evet ama ablam giremiyor. Bir de Egemen'den daha güçlüyüm. Ablamdan daha güçlüyüm. İlpan abimden daha güçlüyüm. İlpan abim ikinci, ben birinci, ablam en sonuncu, dördüncü, Egemen de üçüncü.
Buradaki kupaları pek alamıyorum. Yani bu en pahalısı 2 milyon var diyor. Şundan. Ben o kadar alamıyorum. Ama şuraları alabiliyorum böyle. Buraları alabiliyorum.
Dedim ben Brookhaven'a gireyim. Kendi ben Barbie'yim ya. Ben
Ya abla bir sus ya, ben video çekiyorum. Burada 5 tane aynı petten olursa arkadaşlar burada yapabiliyorsunuz. Güncellemeleri size göstereyim. Güncellemeler burada var bir tane. Bu. Birisi bu. Birisi şu ama ne yapacağımızı pek anlayamıyorum ama aslında biliyorum ne yapacağımızı.
Bak anne benimkini çek.
Hatta dur.
Bekle, çek.
Bekle. Bekle. Arkadaşlar ben şuna vurabiliyorum. Şunu da vurabiliyorum. Buna vurabiliyorum tek ben arkadaşlar. Bir tek buna vurabiliyorum burada. Bu da kaç vuruyor?
Anne bak benimkini çek.
Oo, bayağı vuruyor.
Arkadaşlar ben böyle Ece'nin kanalını izledim ve böyle numaralara bak şuradan yazıyorsunuz böyle. Hatta ben size bir tanesini hatırlayınca ben size söylerim. Buraya böyle yazıyorsunuz. Ece Arı kanalına girin, orada böyle Barbie'ler var bir sürü. Ona girin, onda zaten size söylüyor. Böyle çıkın, böyle başlatın ama çıkın böyle. Tabletinizde eğer buraya koyun.
Abla onlar bilgisayardan da oynayabiliyordu telefonlarda.
Tamam, ondan sonra da oradan böyle yazıyor, onu durdurun, böyle yazın. Sonra böyle geliyorlar. Bak ben de böyle oldum ama üstüm olmadı. Ben de kendim yaptım. Allah polis geldi.
Anne biraz da beni çek. Arkadaşlar bir de like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yakında şarkımız da gelecek. Şarkı yapacağım. Ve herkesin şarkısı var. Yakında gelecek o da. Yakında ikinci, şuradaki ikinciyi de yenme videosunu atacağım. Şöyle neredeydi o? İşte bunu yenme. Ondan sonra bunu yenme. Hatta onda bunu da yenme. Bunu da yeneceğim ben. Bunu da yeneceğim onda. Bunu yenebildiğim için onları da yeneceğim yani. Ne ki? Bir de arkadaşlar like atın, abone olun. Her zaman söylüyorum. Arkadaşlar bir de buna ben yumruk atamıyorum çünkü Roblox istiyor. Ama şuna kadar yumruk atabiliyorum.
Robux, Robux.
Robux işte istiyorlar benden. Ama benim hiç yok.
Hiç mi var?
Hiç yok. Anne Roblox nasıl alınır biliyor musun? Babamın kartla para vermesi lazım.
Anladım.
Onu tek babam izin verirse yapabilirim.
İleride kendi kartından alırsın, yaparsın.
İleride kendi kartımla.
Hı hı.
Yani 21 yaşında falan olursam o zaman yapabilirim anne.
Olur.
İşe başlayacağım, evleneceğim o zaman.
Miray ne yapıyor?
Çok güzel ya.
Olur.
Ama arkadaşlar öyle benim gibi olmak istiyorsanız çok çalışmanız lazım. Bir de oyun daha hala çok zor. Yani hatta yeni bir güncelleme geldi. Anahtarlar gizlemişler. Onları da bulmaya çalışıyoruz işte. Galiba öyle. Duyduğum göre öyle.
Sen gel.
Yani bunun işinde öbür tarafa geçmek işinde arkadaşlar 20 milyon şundan olması lazım.
Şundan arkadaşlar.
Bak burada gösteriyor. Şurada. Çing çing. Ben şunu pek attıramıyorum çünkü sevmediğim işin. Öyle yapmayı.
Kendisi böyle.
Karakterimi yeniledim. Hatta kartlar Roblox alınca büyüyünce karakterimi de Bobby, siz Bobby'yi biliyor musunuz? Öyle yapacağım kendimi.
Niye televizyona bakayım?
Televizyona bakmıyorum ki. Size bakıyorum. Yakında abla şarkımız çıkacak. Sen de orada.
Arkadaşlar ben de buradayım.
Sen de orada olursan abla.
Tamam.
Yani.
Şarkıyı ben çok güzel yaparım. Mük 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 yaparım.
Ama benim istediğim. Hatta
Baba oyunda şarkısı dersen yapamam onu.
onu ben biraz iyi yapıyorum.
Şöyle bakayım.
Ama onun şarkısı o. Bizim şarkımız değil. Abla sen de yanıma girsen. Annem tutsa işi bitince.
Olmaz. Hayır, annemin işi çok var.
Şurada bak şey yapacağım bir saniye.
Biraz daha Tamam, biraz daha işimiz var.
Evet, daha dondurma yiyeceğiz. Hava çok sıcak.
Bir de arkadaşlar bugün Miraç'a oda aldık.
Böyle
5 tane yere girdik ya.
ben ne 5 50 tane yere girdik Allah.
Abartma Miraç ya. Toplamam mı yok senin?
Arkadaşlar burada 30 gün sonra gelecek benim yatağım. Hatta dolap da. Ne yapıyorsun? Ha bak şöyle tut bak kamerayı.
Tamam. Tamam da anneme öyle değil.
Hem böyle tut hem böyle tut böyle. Tam böyle tut benim gözüme ona benzer tut.
Tamam ver. Şöyle tutayım da.
Dur bakayım. Öyle evet tutabilirsin. Öyle. Arkadaşlar bugün çok kas çalışacağım. Oo, mavilere geçmişim ben. Sarılardaydım en son. Burayı da full yapacağım artık.
Yap bakalım, inşallah yaparsın, beni geçersin arkadaşlar. Ben burada rahatıma bakıyorum.
Ben onu geçtim. Oho. Ben seni geçtim. Hatta sen buraya bile gelemiyorsun hatta.
Evet arkadaşlar ben.
Hatta İlpan abimle, Egemen'le, ablamla, benle video çekeceğiz burada. Onların daha haberi yok Egemen ve İlpan abimin. Söyleyeceğim. Egemen pek izin vermez ve utanır. O utangaç biraz.
Evet. Eyüphan abim de az utangaç.
Ben de utangaçım.
Ben hiç utangaç değilim.
Ablam. Ablam biraz utangaç.
Yo ben anne değil mi? Ben hiç utangaç değilim.
Yo, utangaçsın.
Ama az böyle bazı anları.
Az böyle normal.
Kendisine bakın. Yana bak yana. Beni de şurada.
Ben biraz
Bunu geçer ya. Bakın. Geçti. Bir daha bakın.
bir daha yapacağım. Çok güçlüyüm. Seni yeneceğim.
Seni yeneceğim ya.
6 milyon gücü var. 6 milyon gücü var arkadaşlar. Bunu niye koymuşlar anlamadım. Ama 6 milyon güçlü. Ben şurada ondan daha güçlüyüm.
Bir dakika, ben ters tutuyorum arkadaşlar, özür dilerim.
Dur hemen. Oo, şu adamın petlerine bak.
4. Miraç videoyu biraz sonra kapatacağım çünkü bayağı olmuş.
Tamam. Arkadaşlar videomuzu kapatıyorum. Dur ya. Kapatma kapatma. Arkadaşlar sizin için biraz daha çalışacağım.
Hayır Miraç, şimdi kapatalım çünkü 10 tane 11 tane hatta şey geçmişiz bak. Süre.
Dur dur. Sen bir dur dur. Ben bayağı bir çalışayım. Şöyle sen dur dur.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Yok abla öyle değil ki.
Tamam. Evet, açtım.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup videomuzu like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay. Sen yap.
Görüşürüz arkadaşlar.